Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyoruz. Ee, daha doğrusu oynuyoruz, çekiyoruz. Ben çekiyorum. Siz de izliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya başlıyorum. Daha doğrusu başladım, daha doğrusu işte. Söyleyemedim. Oo, yeneriz hakka. Bu arada arkadaşlar ismim Voltex otuz iki. iki bin kupalardayım. Ee, bu almama çok az kaldı. Arkadaşlar sesim garip gelebilir çünkü hastayım. Bir de tabletin panellerinden, yani panelleri değil, ses panellerinden ah, tutunca e, orada videoya biraz garip geliyor ses. Ölmek istemiyorum. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Dördüncü olduk işte. Bak şey bende olsun. Neydi ya? Frank bende olsun var ya. Coşarım. Ama Frank çok iyi vurmuyor. Ben Leon'u da tercih etmiyorum. Çünkü Leon da çok, yani Leon fazla atıyor ama giz, görünemiyor da. Ama sıkıntısı şuradan. Yani ben tek tarzını beğeniyorum. O kadar. Benim kuzenimde Leon var. Ee, iyi oynayamıyor. Ben de yani hiç denemedim Leon. Leon bende de yok. Olsa bilmem, çok iyi olur. Öyle düşsün. Bak öleceksin, öleceksin. Sonra bana laf edeceksin. Uy, çok iyi laftı. Can kazmam lazım. Şunu da öldür. Oo. Ye. Yes. dokuz. dokuz kupa. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Açıl. Bakın. Şuraya getirdiğim zaman bol gözüküyor. Tam sınırına getirdiğim zaman, hatta şöyle yapayım. Tam sınır olmayabilir. Biraz. Heh, şöyle bol gözüküyor. Hatta bu da gözüküyor. Hadi inşallah. Arkadaşlar ben bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. O yüzden videoyu burada kapatacağım. Ama arkadaşlar sizden bir isteğim var. Hatta iki. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı e, ve bu videoya e, istediğiniz kadar like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz.